Alo.
Alo, buyurun.
Ha, Müftü Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum efendim.
Müftü Efendi.
Efendim.
Orada benim bir eniştem var, Recep Yeşil.
He.
Şimdi onun yerini falan değiştirmek mi istiyorsunuz?
Evet.
Niye?
Orada artık dayanılmaz, çekilmez bir sorun haline geldi efendim.
Ne olmuş?
Hem görevini yapmıyor hem...
Ne yapıyor, ne yapıyor Müftü Efendi? Adam 24 saat cemaatin içerisinde ders veriyor. Ne yapmış? Cemaate ne yapmış? Şikayet mi gelmiş sana?
Evet, şikayet gelmiş. Bana hakaret Bana hakaret ediyor efendim.
Ne gelmiş şikayet sana? Sana nasıl hakaret ediyor? Ne yapmış sana Müftü Efendi? Kendi halinde adam ya medresesiyle meşgul, cemaatiyle meşgul. Bir tek günde şimdiden ayrıldığı bir insan değildir. Kendi kendine kıskanıyorsun sen onu.
Vallahi değil, öyle değil.
Vallahi de öyledir Müftü Efendi. Haddini bil.
Ya rica ederim yani şimdi.
Seni orada bir saat bak, bir saat seni orada huzur bıraktırmam sana ha. Bir saniye seni orada huzur bıraktırmam. Bütün işi şeyi senin başına musallat ettiririm, seni kepaze ettiririm ha.
Nasıl?
Sen ne istiyorsun bu adamdan?
Ya efendim siz konuyu bilmiyorsunuz.
Bırakın, bırakın uzatmayı.
Ya,
Bunu da yapamazsın, sana söyleyeyim. Haddin değil bunu yapmak.
ya şimdi bak.
Otur kendi halinde, istiyorsun oradan çek git. Tayini çıkartayım gidersin oradan.
Bak.
Karıştırmaya hakkın yok orayı.
Yo, ben karıştırmıyorum.
Orada bir ders veren müderris bir adamı bütün ahali onu tutuyor diye tutuyorsun. Devlet kime neyle uğraşıyorsun, neyle uğraşıyorsun?
Benimle alakası yok yani.
Seninle alakan vardır.
Yoktur.
Seninle alakan vardır. Bak orada onuna bir kılına kıpırdarsan seni perişan ederim orada, perişan. Haddini bil orada. Bak ilk defa konuşuyorum. Böyle ağır bir şekilde konuşuyorum. Otur, zaten sen yabancısın. Çeker gidersin orada, tayini istersin. Oradan da istiyorsan ben şimdi senin tayini alayım oradan. Otur oturduğun yerde günümüzü say git oradan. Yapamazsın bunu. Bak sana söylüyorum.
Bak.
Bir defa böyle ağır konuşuyorum.
Zaten benim
Otur oturduğun yerde. Günümüz say git oradan.
Zaten
Karıştırma bölgeyi. Bölgeyi sana diyorum karıştırma. Bölgeyi karıştırma.
Ben karıştırmıyorum, görevimi yapıyorum.
Sen karıştırıyorsun.
Karıştırmıyorum.
Otur oturduğun yerde. Otur oturduğun yerde.
Bak.
Süren bittiği zaman çeker gidersin oradan.
Ya müsaade edin bir de ben söyleyeyim.
Hayır. Hayır, müsaade etmiyorum sana.